Muhabbetle birlikte insanlığa hizmet için çıktık uzun bir yola. İnsan için her şeye değer dedik. Tüm ekibimiz ve gönüllülerimizle revan olduk umuda. Kastamonu'dan Antalya'ya, yurdun her köşesine, Gazze'den Konakri'ye, dünyanın dört bir yanına. İnşa ve ihyaya inandık, kalıcı eserler bıraktık. Bir talebe bin insan dedik, kırk ülkede eğitim seferine çıktık. Bir damla bin umut inancıyla Afrika'da yüzlerce su kuyusu açtık. Bir fidan bin orman niyetiyle geleceğe nefes bıraktık. Bir iftar bin dua, bir hisse bin tebessüm oldu. Kardeşliğimizi paylaştık. Teşekkürler Türkiye. Yolculuğumuz devam ediyor.